Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Sims 4 Mobile'ı deniyorum İlk defa ve şimdi karakter yapma ekranındayız. Ve karakter yapma ekranı Arzu Arslan mı? Bu arada Türkçeymiş, bunu fark ettim ben ve Türkçe olması aşırı hoşuma gitti. Yani sürekli bir şeyleri böyle bazen Türkçeleştirmeye çalışmak yorucu olabiliyordu. Cansu Ergün, Hande Toprak. Buradan böyle rastgele basınca bunlar oluyor. Şunu bir ekrana yansıtayım. Heh, Derya Ergün, Görkem Fulden yok, Özge, Yeşim olur. Yeşim olur. Yeşim yeşil. Çok uyumlu oldu. Yeşim yeşil olsun ama rengi de bence yeşil olabilir. <laughs> Yani tamamen renk uyumundan bahsediyorum ya. Bundan dolayı arkadaşlar. Bence devam edelim. Merak ediyorum. Bakalım burun ne yapabiliyoruz. Bu arada siz bana çok fazla şey yapmıştınız. Yorumlarda söylemiştiniz. Ama yok ya, bir şöyle bakacağım. Burnunu tam anlayamıyorum. <laughs> Yani sınırlarımı da merak ettim. Ben de ilk böyle yapabildiğim şey kafa, vücut, şekil tipi neler yapabiliyoruz. Hani bilgisayardaki kadar gelişmiş olmasını beklemiyorum zaten ama direkt böyle en yakın bilgisayardakine bu var. Biraz böyle araştırmıştım. Daha farklı bir oyun tarzı var. Yani bizim bilgisayarda oynadığımıza göre. Ağız yapısı bunlar var. Zaten siz de oynarsanız devamına bakabilirsiniz. Oha, yeşil mi yapsam saçlarını ya? Yeşim, yeşili, yeşil yapma fikri çık aklımdan lütfen. <laughs> Tamam ya, yeşil yapacağız. Yapacak bir şey yok. Karakterin adı bu yani. Hani benim karakter oluşturmada bana başka bir şans kalmadı. Tamam, biraz daha yapalım. Makyaj böyle demek. Buradan arkadaşlar daha detaylara inebiliyormuşuz ve şu an oyunun rengi yani zaten değişti. Yeşil oldu da bu detayları da yapabiliyormuşuz. Hiç beklemiyordum. Çok güzel. Peki bunların aynısını buruna, yüze ve dudaklara yapabiliyor muyum? Sanırım cevabım evet. Gözleri böyle büyük aşağıya dönük yaptım ve burnu da olabildiğince böyle minik minik tatlı bir burun yapmak istiyorum. Dudakları da zaten böyle daha hani dikkat çekici olsun. Böyle dudağına baktığında herkes kendini kaybetsin istiyorum. Böyle bir dudak olsun bence. Yeşim yeşil karakteri bu dudakları hak ediyor arkadaşlar. Yani kaşlarımızı da şöyle bir ince yapalım ya. Böyle ince ruhlu bir karakter <laughs> olacağı için kaşları da bence ince olmalı. Çok hoşuma gitti. Bence gülüşü beni benden aldı. Oyundaki simleri ne yapacak hiçbir fikrim yok. Diwali elbisesi. Galiba istediğim şey bu olabilir. Diwali elbisesini istiyorum şu an. Bu çok iyi gidecek simime. Çok yakışacak. Ayakkabıları değiştirirsek bunun altında bu olur. Parmak arası ya. Ayakları peki, ha, çorabın üstüne giydi. Tamam. Kafamıza da <laughs> şöyle havlu takayım.
Bence spor bir şapkayla iğrenç bir karakter yapmanın kilidini açtık şu anda. Çok kötü oldu. Güzel ama yani bu kadar kötü bir karakter yapabiliyorsak bu şu demek oluyor. Bunun tam tersine çok güzel bir karakter, estetik bir karakter de yapabiliriz. Hani benim sınırlarını merak ettiğim nokta buydu oyunun. Ben hepimiz adına bu güzel karakteri oluşturdum. Küpe de takalım ya. Küpe de olsun. Evet. İlk ismimizi dünyaya yerleştiriyoruz. Hadi evimize bir göz atalım. Atalım bakalım. Burada bunlar var. Tamam. Şuna tıkla bakayım. Aa, gelme efektimiz de var. Vay. Sen kimsin be? Çekil önümden.
Bazooni!
<laughs> Evimize giriş yapıyoruz. Kapıyı aç. Beyefendi kapıyı açar mısınız?
Ah.
Evimi ilanda bu ev için neden tadilat lazım dediklerini anladım. Tamam. Yani burayı birazcık tadilat yapacağız. Tamam, süpürelim, temizleyelim. Bu aşamaları biraz geçeceğim arkadaşlar. Çünkü hani siz de yeni oynarsanız falan buraları şey yapmayın. Siz de yaparsınız tadilatı falan. Şimdi nereye geçiyoruz? Banyo mu yatak odası mı? Ona karar vereceğim.
Oh.
Şimdi burayı da yatak odasını da yapacağım. Böyle pırıl pırıl. Yerleştik ya. Güzel bir eve yerleşme şeyimiz oldu. Taşınma aşamamızı yaşadık. Tasarım, dekorasyon. Uyu büyü, uyu büyü şifonyer, uyu büyü tek kişilik. Ya işte orijinal çeviri olduğu için eğlenceli yani bence. Keşke şeye de gelse. Normal Sims 4'e de gelse. Ah be. Çok isterdim şu an Türkçe. Yamalar da her yeni güncelleme geldiğinde bozuluyor. Biraz toparlandı. Hadi şu koleksiyonu tamamlayalım. Uyu büyü koleksiyonu. Ha, bir tane daha şey yapacağız. Şifonyer mi? Lamba mı koyacağım üstüne? Lamba koyacağım. Daha iyi bir yaşam tarzı.
Wazoki.
Bu ortam çok umut verici.
Dagoki. Wibi.
Harika bir takım olacağız.
Flossie.
Yani bir puan biriktiriyoruz.
Mizegda. <laughs> Krebs.
Yaptığımız şeylerle ilgili bir yaşam tarzı elde ediyoruz.
Flogdi. Ark. Uh-huh.
Kim be? Bella mı bu yine?
Shepticom. Belko Webni.
Bella Goth musun sen?
Mm.
Kazanç.
Hmm.
Selam ver. Kazanç elde ettim. Sol altta şeyim var.
Gozlavanich. Envu.
Puanım var.
Dodge.
30 enerjim var.
Gonabesh. Denja.
Merhaba, ben Bella.
Meskova.
Şaşırmadık. Mahalleye hoş geldin.
Dodge. Azamin Va.
Hoş bulduk. <laughs> Benim arkadaki tablomun ortaya giriş şekli.
Mila.
Dekor planından bahset. Şurada şey gözükmüyor tam arkadaşlar.
Slogdi. Bazoof Nafka.
Bozulmuş ekrana, bir dakika.
Nepsi Double. Darmaliska.
Şurada benim 30 puanım var.
Mazab.
30 puanım var orada. O gözüküyor.
Arboguinchi.
Buraya arabaya tıklayıp başka bir yere gidiyorum.
Glani?
Bunu hayalimizdeki eve dönüştürmek için bir kariyere ihtiyacım olacak.
Aglain. Karibnigana. Tubasek.
Tabii burada şifre <laughs> yapamıyoruz büyük ihtimalle. Buradan şu Bella ile konuşması biterse şehre tıklayacağım.
Twazen Go. Leffy?
Diğer kısımlar belki sonradan açılıyordur. Bahçecik bölgesine hoş geldin. Hoş buldum.
Kahve barista istasyonuna dokunarak latte'nin yolu. Bir barista öyküsü. <laughs> Latte'nin yolu ne ya? Şey gibi, yaz dizisi gibi. Yeşim, kafenin hevesli bir baristaya şans vermesi çok güzel. Umarım güzel espresso shotları hazırlayabilirim demiş. Bir vardiyada çalış, etkinliğe başla. Yeşim ilk kariyer etkinliğine başlıyor. İşte başlıyoruz. Kahve yapmak için. Aa, anladım. Her seferinde buraya tıklayacağız ve bir şey, yani kahve yapacağız mesela. Ama bu bizde bir enerjiye mal olacak. Büyük ihtimalle enerjiyi de dolduracağımız şeyler olacak. Yine şey mantığı. Bir önceki başka bir mobil Sims oyununu denemiştim. Orada da aynıydı. Bunlar kim ya? Şu kimmiş? Müşteriye kahve verelim. Kim bu müşteri ya? Tanışalım. Vikram. Vikram, seninle sonra görüşeceğiz. <laughs> Yeşim senden hoşlanmış da bana öyle söylüyor. Ben söylemiyorum, o söylüyor yani.
Wally Vidango.
Ben Yeşim'in yalancısıyım. Bunu tek başıma da hallederim ama yarına daha hızlı yapabilirim. Galiba pasif olarak arka planda da iş yapabiliyor mesela. Ama biz yapınca hızlandırıyoruz o süreyi.
Trishas.
Vay canına, burası kaynıyor. Müşteriler kahveden çok fincanlarını çok seviyorum. Kahve benim için tutku. Yıllarca ofiste çalıştım. Burada daha mutluyum. Vay canına, bunu duymak çok güzel. Bu aralardaki cümleler, konuşmalar çok hoş yani. Hikayeleştirmiş olayı. Günaydın dost buzdolabı.
Plus.
Latte'nin yolu, baristanın çırağı. Bilmiyorum, kahveci yolundan mı gideceğim emin değilim. Cenk. <laughs> Ha canım, gerçekten mi?
Tagla.
<laughs> Bence sorumluluğunu almaya hazırsın.
Go blur.
Vay be. Ya burada böyle bir şey yaptık. İş başlangıcı yaptık diyebiliriz. Ne derler bilirsin. Ev buzdolabının olduğu yerdir. Öyle mi? <laughs> Çok keyifliymiş ama ya. Gerçekten burada böyle galiba şeyler de var anladığım kadarıyla. Böyle Battle Pass oluyor ya oyunlarda. Bunda da yine böyle bir etkinlik geliyor. Yeni hikayeler geliyor arkadaşlar. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hani Sims Free Play'den sonra bu bana şu an boyut atlamış gibi geldi. Telefondan, tabletten oynanabilecek mobil oyun olarak beklentimin çok çok üstünde diyebilirim ki şu an daha hani çok detaylara girmedim bile ama az çok anladım yapısını.
Wazogi.
Burayı sevdim.
Dagompi Domiz.
Kendimi evimdeymiş gibi hissetmeye başladım.
Ash?
Artık yerleşimize göre serüvenler. <gasps> Serüvenler var. Tamam. Neymiş serüvenler? Uyu büyü. Kalk artık, sabah oldu. Ay yok, burası değil, pardon. Da kamera açısını değiştiriyorum. Ay, iki tane buzdolabım oldu ama şu an onu şey yapamadım. Tuvaleti de bir ara yaptırsaydım iyiydi. Serüvenlerde de hikayeler var arkadaşlar. Ödülünü hemen kap. Ha, serüven buradan da bir puan, bir oda kaldı. Evi temizlemeyi bitir. Buradan da yeni bir şey gelecek. Ödül gelecek bana.
Twazen go.
Bella şu anda sohbet edemez. Temizliği bitir.
Bu serüven de bitti. Bu arada üstte de puan geliyor. Şimdi üstü şey yapamıyorum. Tam veremiyorum boyuttan dolayı. 1920'ye 1080 olmadığı için. Benim bir şeyim eksik. Duşu nerede alacağım? Elimi nerede yıkayacağım? Ay bu ev şaka mı ya? Acilen elimi yıkamak istiyorum. Evimi yıkamak istiyorum derken.
Mm-hmm.
Bella yatak odamdan çıkar mısın ya?
Darlispa.
Bir serüveni daha bitirdik.
Mm-hmm.
Başka yok mu? Yeni serüvenler açılıyor. Bunu yaptığımızda sonra bu üste çarpıya basacağım. Tamam. Pekala, seviye atladın. Yeni ödüller. Oyunun yapısını anladım. Keyifli.
Guazobi.
Aslında biraz ilerletip de size yeni şeyler göstermek isterim arkadaşlar.
Kusabit. Picajal. Blarko.
Eğer siz de beğendiyseniz bence teması koparmayalım. Harika bir takımız. Bildirim istemiyorum. Git bir dakika. Yani param da var. Onu da gösteremiyorum şu an. İndirim paketleri var. Fiyatları da gayet şey bu arada, makul. Yani en azından yerelleştirilmiş bir fiyatlandırma gördüm. Neyse, burada da oynadıkça yeni şeyler açılıyor. Ben böyle küvet, duşakabin falan istiyordum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ben biraz böyle ilerleteyim. Oradan hani göstereyim, anlatayım size de. Böylece daha keyifli olur. Buraları zaten siz de oynamak isterseniz free olarak oynayabilirsiniz. Bunu da böyle videosunu hazırlamak istemişim ve oynamak istemişim. Çok beğendim. Tavsiye ettiğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve DK Gaming'e abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.